Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Biliyorsunuz Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı 1000 TL'lik bir sosyal yardım yapacak değerli izleyicilerimiz. Şimdi kimlere yapacak, kimler nasıl alacak bu sosyal yardımı? Bu konuda sizlere bilgi vermek üzere karşınızdayım değerli izleyicilerimiz. Yayınımıza hoş geldiniz. 1000 TL sosyal yardım bana yatacak mı? Başlıklı videomuzu çekmeye başlıyoruz. Kimlere yatacak? Sonuçları nereden açıklandı? 1000 TL sosyal yardım bana yatacak mı? 1000 TL sosyal yardım kimlere yatacak? Başvuruları alınmayan yardımların sonuçları açıklanacak mı? İşte sizler için bugün yani 1 Nisan 2020 tarihi itibarıyla yatmaya başlayacak sosyal yardımlarla ilgili merak edilen soruların cevapları değerli izleyicilerimiz. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından 2 milyon aileye verilecek olan 1000 TL'lik sosyal yardımlar 1 Nisan'dan itibaren yani bugünden itibaren ödenmeye başlıyor değerli izleyicilerimiz. Peki sosyal yardım ödemeleri nasıl yapılacak? Sosyal yardım ödeme sonuçları nereden açıklandı? Sosyal yardım başvuruları devam ediyor mu? Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı koronavirüsüne karşı mücadele kapsamında 2 milyon 111 bin aileye biner TL tutarında sosyal yardımda bulunacak değerli izleyicilerimiz. Tekrar ediyorum. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı koronavirüsle mücadele kapsamında 2 milyon 111 bin aileye 1000 TL tutarında sosyal yardımda bulunacak. 1 Nisan'dan itibaren yani bugünden itibaren sosyal yardım ödemeleri yapılmaya başlanacak. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, sosyal yardım ödemelerini PTT aracılığıyla gerçekleştireceğiz dedi değerli izleyicilerimiz. Sosyal yardımlar PTT aracılığıyla ne yapılacak? Gerçekleştirilecek. <clears throat> İlk etapta 2 milyon 111 bin kişiye nakdi yani nakit ödeme yapılacak. Sosyal yardım bana yatacak mı sorusu günün en çok merak edilen sorusu sosyal yardımlar bana yatacak mı oldu.
2 milyon aile içinde ben var mıyım sorusu hiçbir yerde açıklanmayacak. Tekrar ediyorum. 2 milyon kişi içerisinde ben var mıyım sorusu hiçbir yerden açıklanmayacak değerli izleyicilerimiz. Bakanın açıklamasından devletten ihtiyaç yardımı alanlara yatacağı <clears throat> ve başvuru ve sonuç olmayacağı öğrendi. Tekrar ediyorum değerli izleyicilerimiz. Bakanın açıklamasından devletten ihtiyaç yardımı alanlara yatacağı, yani şu anda devletten ihtiyaç yardımı alanlara yatacak ve başvuru ve sonuç olmayacağı öğrenildi. Sosyal yardım bana yatacak mı sorusunu kimse bilemez. Uygulama kapsamında toplam 8 milyon vatandaşımıza sosyal yardımdan faydalanacağını düşünüyoruz. Hane başına 4 kişiyi hesapladığımızda vatandaşlarımızın gıda ya da kira giderleri için kullanabilecekleri 1000 TL'lik destekleri olacak diye konuştu Sayın Bakan. Hazine ve Maliye Bakanlığı ile ortak bir çalışma yürüttüklerine dikkat çeken Bakan Zehra Zümrüt Selçuk, hali hazırda 2020 sayılı kanundan bu kanun, yani hali hazırda 2022 sayılı kanun kapsamında yer alan vatandaşlarımıza sosyal yardımda bulunuyoruz. Demek ki kimlere bulunuyormuş? Hali hazırda şu anda 2022 sayılı kanun kapsamında sosyal yardım alan vatandaşlarımıza bu 1000'er TL ulaştırılacak değerli izleyicilerimiz. Başvurular fiziki olarak alınmadı. Ödemeler PTT ve banka ATM'lerinden gerçekleştirilecek dedi değerli izleyicilerimiz. <clears throat> Sosyal yardım ödemeleri 5 gün sürecek. Tekrar ediyorum. Sosyal yardım ödemeleri 5 gün sürecek. Sosyal yardım alacak vatandaşların ödeme tarihleri doğum yıllarına göre belirlendi. Evet, tekrar ediyorum. Başvurular fiziki olarak alınmadı. Ödemeler PTT ve banka ATM'lerinden gerçekleştirilecek. Sosyal yardım ödemeleri 5 gün sürecek. Sosyal yardım alacak vatandaşların ödeme tarihleri doğum yıllarına göre belirlendi. <clears throat> Buna göre <clears throat> doğum yılının son rakamları 0 ve 5 olan vatandaşlarımızın ödemeleri 1 Nisan'da yapılacak. Tekrar ediyorum değerli izleyicilerimiz. Doğum yılının son rakamı, yılının son rakamı 0 ve 5 olan vatandaşlarımızın ödemeleri 1 Nisan'da yapılacak değerli izleyicilerimiz.
Doğum yılı son rakamı 1 ve 6 olan vatandaşlarımızın sosyal yardım ödemeleri, 1000 TL'lik destek ödemeleri 4 Nisan'da gerçekleştirilecek. Doğum tarihinin son rakamı 4 ve 9 olanların ödemeleriyle <coughs> 5 Nisan tarihlerinde gerçekleştirilecek. Tekrar ediyorum. 3 ve 8 olanların ödemeleri 4 Nisan'da ve 4 ve 9 olanların ödemeleri 5 Nisan tarihinde değerli izleyicilerimiz gerçekleştirilmiş olacak. PTT ve banka ATM'lerinde sıra olmasını önlemek amacıyla bu tarz bir uygulama yapıldığı açıklandı. Vatandaşların doğum yıllarına göre belirlenen tarihlerde ödemelerini almaları istendi. Ayrıca PTT'de hesabı bulunan kişilerin ödemeleri de 5 Nisan'da yapılacak ve internet bankacılığı hizmetlerinden yararlanabilecekler değerli izleyicilerimiz. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Selçuk tarafından işsizlik ödeneği alan vatandaşların sosyal yardım paketinden yararlanmayacağı belirtildi. Demek ki değerli izleyicilerimiz, öyleyse sosyal yardımı kim alacak? Sosyal yardımı şu anda 2022 sayılı kanun kapsamında şu anda yardım almakta olan vatandaşlar alacak. Yani zaten yardım alanlar alacak. 2022 sayılı kanun kapsamında yer alan sosyal yardımda bulunulan vatandaşlara bu 1000 TL'ler verilecek. Değerli izleyicilerimiz, ne zamandan itibaren ödenmeye başlıyor? Değerli izleyicilerimiz, bugünden itibaren, yani 1 Nisan tarihinden itibaren PTT ve banka ATM'lerinden gerçekleştirilecek. Peki kaç gün sürecek bu 1000 TL ödemesi? 5 gün sürecek. Doğum tarihinin son rakamlarına göre <clears throat> bugünler belirlendi değerli izleyicilerimiz. Sosyal yardım alacak vatandaşların ödeme tarihleri doğum yıllarına göre belirlendi. Buna göre doğum yılının son rakamı 0 ve 5 olan vatandaşlarımız bugün gidip alabilirler. Yani 1 Nisan. 1 Nisan'da bugün gidip sosyal yardımlarını ne yapabilirler? Alabilirler. Kimler? 2022 sayılı kanun kapsamında şu anda sosyal yardım almakta olan vatandaşlarımızdan bahsediyoruz. Yani zaten yardım alanlara bir 1000 TL daha verilmiş oluyor. Evet, devam edelim. Doğum yılı 1 ve 6 olan vatandaşlarımız ise yarın, yani 2 Nisan'dan itibaren, 2 Nisan tarihinden itibaren alacaklar bunu.
Doğum tarihinin son rakamı 2 ile 7 olan vatandaşlarımız 3 Nisan'dan itibaren 1000 TL'lerini alacaklar sosyal yardım olarak. Doğum tarihinin son rakamı 3 ve 8 olan vatandaşlarımız da 4 Nisan'da alacaklar. Doğum tarihinin son rakamı 4 ve 9 olan vatandaşlarımız ise 5 Nisan tarihinde bu 1000 TL'lik sosyal yardımlarını ne yapabilecekler? Alabilecekler. PTT ve banka ATM'lerinde sıra olmasını önlemek amacıyla bu tarz bir uygulamaya değerli izleyicilerimiz gidilmiş oldu. Son olarak tekrar ediyorum. Kimler alacak bunu? Şu anda 2022 sayılı kanun kapsamında sosyal yardım alan vatandaşlarımız alacak değerli izleyicilerimiz. Videomuzu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bu tür faydalı, güzel bilgilerin anında cep telefonunuza ulaşması adına öncelikle Atasever Akademi kanalımıza abone olmanızı, daha da önemlisi bildirim zilini açmanızı sizlerden rica ediyorum. Çünkü bildirim zilini açarsanız böyle sizleri ilgilendiren faydalı, güzel bilgiler olduğunda anında cep telefonunuza bildirim olarak gelir ve anında haberdar olmuş olursunuz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz. Hoşça kalınız, sağ olunuz.